Şimdi <laughs> darbe nedir? Yani nasıl şey olur, nasıl karşı gelinir ya da neler yapılması gerekir? Biz bunları bilemiyoruz zaten. Ya bu anlatılmaz bir şey. Yani o gün orada olanlar bu rahmet yağmurundan sonuna kadar, paçalarına kadar ıslandılar. Korku herkesin içinde vardır. O korku Allah tarafından üzerimizden alındı. Yani o bizim bilinçli bir şekilde yaptığımız bir şey değildi yani. Eyvah dedim Ahmet, şimdi ölme zamanı değildi, daha yapacağın çok şey vardı diye. Ve ben bunları anlatırken hala da o ses benim kulaklarımda.
Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Esra Elitaş. Bugün 15 Temmuz gecesi vatanı için dimdik duran gazimiz Ahmet Alkılıç bizlerle birlikte. O gece yaşananları, o gecede neye şahitlik ettiğini, o geceden sonra hayatında neler değiştiğini konuşacağız. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ahmet Bey, 15 Temmuz gecesine dönmeden önce sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize de acil şifalar diliyorum.
Amin.
Ben Ahmet Alkılıç, 1984 doğumluyum. Evliyim, 3 çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Ben 15 Temmuz'da ofisimdeyken ilk önce eşim beni aradı ve dedi ki bir terör eylemi var dedi köprüde.
Hı hı. Hı hı.
Tabii o anda biz televizyonlardan hemen araştırmaya başladık. Araştırdığımızda çok erken vakitlerde bir şey bulamadık. Bulamayınca pek de önemsemedik aslında. Yani bir terör eylemi olacak köprüde ve buna hemen karşılık verilmeyecek diye hiç düşünmedik. Daha sonra televizyondan tekrar araştırmaya başlayınca köprünün tek taraflı kapatıldığını gördüm. Ve bunun bir darbe kalkışması olduğunu, darbe olduğunu hemen anladık. Çünkü köprünün bir tarafı açık, bir tarafı kapalıydı.
Hı hı.
Eğer bir terör eylemi olsa her iki tarafının da kapatılması gerekirdi.
Kapalı olması lazım.
Yanımda çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Onunla beraber dedik ki sen evine git, ben de evime gideyim dedim. Yani ailelerimizin yanında olalım.
Hı hı.
Ve yola koyulduk. Müthiş bir kalabalık vardı zaten. Daha sonra oturduğum sitenin bahçesinde insanlar aşağı inmiş ve görüntüleri izliyorlardı.
Yani siz gittiğinizde bir yoğunluk vardı orada.
Tabii yoğunluk vardı. Yine millet yani ne olduğunu anlayamamışlardı aslında.
Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü yaklaşık darbenin olduğu saatlerde ilk 3 saat insanlar ne olduğunu araştırmakla geçti.
Hı hı.
Hani hemen bir tepki vermek yerine ilk önce ne olduğunu anlamanız gerekiyor. Çünkü bizim neslimiz darbe yaşamamış bir nesildi.
İhtimal vermedik.
İhtimal vermiyorsunuz öyle bir duruma.
Hı hı.
Daha sonra yolda giderken zaten babam aradı beni. Dedi ki oğlum dedi bu darbe dedi. Hiç dedi terör eylemi falan değil. Darbe dedi. Benden dedi haber bekle dedi. Darbe nedir? Yani nasıl şey olur, nasıl karşı gelinir ya da neler yapılması gerekir? Biz bunları bilemiyoruz zaten. Eve gittiğimde sitenin bahçesinde insanlar toparlanmıştı ve biz televizyondan şeyi izliyorduk, açıklamaları izliyorduk. Derken çok güzel bir olay oldu. Yani Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım açıklama yaptığında yüreğimize su serpildi. Dedik ki tamam dedik, yani çünkü darbe olduğu zaman bizim okuduklarımızdan, izlediklerimizden, belgesellerden izlediklerimizden yani ilk önce Cumhurbaşkanı tutuklanır, Başbakan tutuklanır falan diye.
Büyük bir kalkışma.
Baktık Başbakanımız dimdik ayakta olduğunu görünce içimize bir su serpildi ve ben eşime dedim ki eve çıkalım dedim. Yani bu dedim biter. Çıktığımda tabii Cumhurbaşkanımızın açıklamasını dinledik. Tabii orada şunu gördük. Darbe olsaydı nasıl bir esaret altında olacağımızı gördük. Bunu da nasıl gördünüz derseniz Cumhurbaşkanımız bir cep telefonundan yayın yaparak açıklama yaptı. Yani nasıl bir kısıtlama içerisinde olacağımız, nasıl bir esaret içinde olacağımızın aslında Cumhurbaşkanı orada vitrinde gösterdi kendini. Çünkü bir kanalla bile açıklama yapmayıp bir cep telefonundan açıklama, ufak bir ekrandan açıklama yaptı.
Ufak bir ekranla.
Bu nebzede biz tabii o sırada çocuklarım uyumuştu ve Cumhurbaşkanımızı halk sokağa davet ettiğinde tabii yerinize durma şansınız yok. Tabii TRT spikerinin de bildirgesi vardı. Silah tutulduğunun farkındaydık, ona karşı bir silah tutulduğunda. Ve eşime dedim ki ben dedim çıkacağım dedim Ümraniye'nin meydanına çıkacağım dedim. Tabii o da karşılık vermedi. Tamam dedi. Biz de tam yola çıkarken yine çok sevdiğim bir arkadaşım, daha sonra burada benim hayatımı kurtaracak olan kişi, Tayfun diye bir arkadaşım. Dedi ki, aradı beni, evlerimiz de birbirine çok yakın. Dedi ki Ahmet dedi ben de geliyorum dedi. Atladık arabaya ve ilk önce Ümraniye'nin meydanına gittik. Ya tabii şimdi ben bunları anlatırken de tüylerim diken diken oluyor. Ben yaşadığım acıyı şöyle vuruldum, böyle vuruldum diye anlatmak istemiyorum. Çünkü bunlar biraz daha nasıl diyeyim, daha önemli olan 15 Temmuz ruhunu anlatmak istiyorum. Onunla beraber ilk önce Ümraniye Meydanı'na gittik ve ben o günü inanır mısınız özlüyorum. Şöyle özlüyorum. Ya böyle bir şuur, milli şuur hayatım boyunca bir daha denk geleceğini düşünmüyorum yani.
Bilinçli bir şuur vardı orada.
Ya bu anlatılmaz bir şey. Yani o gün orada olanlar bu rahmet yağmurundan sonuna kadar, paçalarına kadar ıslandılar.
Ya çünkü orada tanımadığımız insanlarla kucaklaşıyorduk ve birlik beraber.
Birlik, beraberlik vardı.
Ya ve herkesin dilinde de şu vardı. Ya bu bir Çanakkale ruhu, bu bir Kurtuluş Savaşı ruhu deniliyordu. Yani bunu demeyi bırakın, birebir zaten yaşıyorduk. Yani bugün ben şimdi tekrardan Ümraniye Meydanı'ndan köprüye kadar yürümeyi göze alsam, hem çok yorulurum, <laughs> bedenen yorulurum.
Bedenen yorulur, zorlanırsınız.
Ve ben şöyle diyorum, ben 5-6 dakika içerisinde gittim gibi hissediyorum kendimi. Yani resmen ayaklarımız yerden kesilmiş şekilde gidiyorduk. Tam Ümraniye'nin meydanında babamla birleştik. Tabii babam bana telefon açtığında, oğlum dedi, bunlara bırakmayacağız ülkemizi dedi. Şeyde buluşalım, Ümraniye Meydanı'nda buluşalım. Buluştuk ve ilk hedef olarak da ilk önce Sayın Cumhurbaşkanımızın evinin önüne gidip orayı kontrol altına almak. Şimdi herkesin, tabii yani bizim mesela orada ilk düşünceniz Cumhurbaşkanını korumak.
Kısıklı'ya gittiniz yani.
Çünkü başka gideceğiniz kale yok yani. Gittiğimde tam Kısıklı'daki caminin orada selalar okunmaya başladı. Yani selalar bizim için bir mehter marşı gibi bir durum oluşturdu. Çünkü inanılmaz bir geceydi ve inanılmaz bir selaydı. Yani oradaki okunan selalar yani resmen ruhumuza işlemişti. Cumhurbaşkanımızın evinin önüne gittiğimizde ben oradaki kalabalığı gördüğümde gerçekten çok etkilendim. Yani dedim ki bir bomba atsalar insanlar havada tutarlar bunu yani. Müthiş bir izdiham vardı.
Öyle bir güç.
Müthiş bir izdiham vardı. Yani böyle bir sevgi yani Allah herkese nasip etsin diyelim.
Amin.
Önümüzde bir alan açıldı ve biz köprüye doğru inmeye başladık. Normalde o kalabalığın içerisinde çoğu kişi, daha sonra konuştuğum kişiler biz geçemedik dediler o kalabalıktan. Fakat önümüzde bir alan açıldı ve biz oradan yürümeye başladık. Polis karakolunun önünde bize dediler ki inmeyin aşağı. Orada insanları öldürüyorlar dediler. Tabii siz orada, şimdi burada belki bir silah atılsa, bir şeyler olsa hepimiz yere yatarız ama ben şuna inanıyorum. Bu Ahmet Alkılıç'ın ya da Esra Hanım'ın ya da bir başka kişinin bir yaptığı bir durum değildi. Ya Cenab-ı Allah o gün bizden ve oradaki herkesten, ben şimdi gazi olduk, şehit olanlar da var ama tabii birçok insan da mücahit oldu. Yani birçok insan da o savaşa, ben savaş diyorum ona, savaşa katıldılar ve mücahit olarak Allah katında hayrını aldılar diye düşünüyorum. Ve indiğimizde biz ona, bize mermi dokunmaz. Yani ne olacak ki? Çünkü
Yani o gece korkmuyordunuz. Aslında korku dediğimiz olumlu bir duygu. Bize tedbir almayı...
bakın ben korkarım. Ben korkarım. Herkes korkar. Korku herkesin içinde vardır. O korku Allah tarafından üzerimizden alındı. Yani o bizim bilinçli bir şekilde yaptığımız bir şey değildi yani. Çünkü korku yok. Düşünmüyorsunuz korkuyu yani orada.
Ve en çok etkilendiğim olaylardan bir tanesi de köprüye inerken, rampadan aşağı doğru inerken bir Allah'ın kulu geri dönmüyordu. Yani mermi devamlı sıkılıyor. Hala kulaklarımda o sesler.
Kaç kişi vardı orada yaklaşık?
Binlerce kişi vardı hanımefendi. Yani binlerce kişi vardı ama ilk Altunizade'den, köprüden, rampadan aşağı inerken kimse hani aa burada mermi sıkılıyor, ateş ediliyor, insanlar ölüyor diye kimse kaçmıyordu yani. Herkes hedefe doğru ilerliyordu. Yani merminin korkutmadığı insanlar olarak orada yani herkes ilerliyordu.
Oradaydı.
Biz de ilerlemeye devam ettik. Hani burada şimdi bazı kişiler sürü psikolojisi diyorlar, şunu diyorlar, bunu diyorlar ama kendileri de orada olsalar bakalım o silahlar atıldığı zaman nasıl topukları vura vura kaçacaklar yani.
Hı hı.
Bunu göze alamaz kimse.
Hı hı.
Çünkü orada Allah herkesin üzerinden korkuyu aldı ve hedefe doğru bizi ilerletti. Yani bu bizim kendi kişiliğimizde olan bir durum değil yani.
Hı hı.
Köprüye doğru ilerlerken tabii tomalar vardı. Toma ya da itfaiye vardı. İnsanlar onların arkasındaydı. Fakat sol taraf boştu. Ve insanlar o tarafa doğru geçiyordu. Allah razı olsun onlardan. O motosikletli kuryeler olsun, motosikletli insanlar olsun. Yaralılarımızı en çok onlar taşıdılar. Ve biz iki seferde motosikletleri öbür tarafa doğru taşımaya yardım ettik. Yardım ederken baktık ya buradan daha kolay gidebiliriz. Çünkü elimizde hanımefendi taş yok, sopa yok, bıçak yok, silah yok.
Hı hı.
Hiçbir şey yok elimizde.
Siz oraya aslında konuşmaya, askerlerle.
Ya konuşacaksınız, yapmayın diyeceksiniz. Yani ne diyebilirsiniz zaten yani.
Hı hı.
Adamın elinde silah var. Uzun namlulu silah var. Gidip dövmeye çalışsanız dövemezsiniz zaten. Elinde silah var adamın yani yaklaşamazsınız. Bir yere kadar gideceksiniz ve onlara olayın ciddiyetini, daha sonra ne olacağını, işte kızçalarına dönmeyi burada beyan edeceksiniz. Yani kim ne yapabilir başka türlü?
Bu vatanın, milletin birliğini bozamazsınız, ezanları susturamazsınız aslında.
Tabii. Kesinlikle onun için gidiyorsunuz zaten.
Hı hı.
Arkalarında tank, tankın önünde de uzun namlulu silahlı insanlar. Ve size hani hiç sıkmıyor olsalar o zaman gidersiniz bir şeyler yapmaya çalışırsınız. Ve devamlı sıkıyorlar zaten. Yolun öbür tarafına geçtiğimizde üzerimize büyük bir ateş yapılmaya başladı. Zaten devamlı yapıldı.
Yaylım ateşi gibi mi geliyor?
Yaylım ateşi yani mermilerin rüzgarlarını hissediyoruz. Zaten önümüzde de millet vuruluyor yani herkes vuruluyor.
Hı hı.
Yere yattık. Yere yattıktan sonra ateş biraz daha azalınca tekrar ayağa kalktık ve tekrar onlara doğru koşmaya başladık.
Hı hı.
İşte 200 metre gibi bir alan kalmıştı ki onlara.
Çok hızlı bir atış gelmeye başladı. Ben saat 2.30'da vuruldum. <clears throat> Önümdeki insanlar domino taşı gibi devrilmeye başladılar. Yani hala gözümün önündedir o an.
Acımadan.
Ya acımadan vurmaya başladılar.
Hı hı.
Ve ben de arkadaşım Tayfun'u, babam geride kalmıştı, bayağı geride kalmıştı.
Hı hı.
Arkadaşım Tayfun'u ittim ve kendimi varillerin altına doğru balıklama bir şekilde atmaya çalışırken ilk mermiyi kafamdan, ikinci mermiyi de kolumdan aldım. Tabii hangisi öncedir ben bilemediğim için bu durumu.
Hı hı.
Ve yere düştüğümde Tayfun beni buluyor ve yaklaşık ilk virajı dönene kadar beni sırtında taşıyor.
Biraz geriye gideceğim ama o ilk vurulduğunuzda ne hissettiniz?
Tabii.
Hani ilk 5 saniye derler ya, film şeridi gibi geçti gözünüzün önünden.
Hanımefendi, bunu daha önce hiç anlatmamıştım ama buradaki platform herhalde biraz daha özgürce anlatacağımız bir platform.
Hı hı.
Ben ölümün şu şekilde olduğuna artık inanmıyorum ve biliyorum diyorum buna. Beden susuyor ve ruh konuşmaya başlıyor. Yani yaşadıklarımı belki bir saatte, 2 saatte anlatabilirim. Sadece özetini geçeceğim.
Hı hı.
Vurulduğumda tabii bir karanlığın içerisinde akmaya başlıyorsunuz ve direkt ruhunuz konuşmaya başlıyor. Ben işleri yoğun bir insanım. Ticaret yapıyorum. Eyvah dedim Ahmet, şimdi ölme zamanı değildi, daha yapacağın çok şey vardı diye. Ve ben bunları anlatırken hala da o ses benim kulaklarımda. Yani kendi sesimi kendim duymaya başladım.
Unutamam.
Ve daha sonra tabii hiçbir acı yaşamadım hanımefendi. Ve şu anki yaşadığım ağrı vurulduğum andaki acıdan daha fazla.
Hı hı.
Yani şu an devamlı bir ağrı var kafamda. Çünkü hiçbir ağrı yaşamadım. Sadece bir çınlama yaşadım ve bir ses duymaya başladım. Tayfun dediğim arkadaşım bana Ahmet, Ahmet diye sesleniyor ve ben bir karanlığın içerisinde akıyorum resmen. O ses bana diyor ki, Ahmet sen hayattasın. Bu ses Tayfun'un sesi, seni kurtaracak o. Ve o Tayfun'un bana Ahmet diye seslenmesi beni tekrardan hayata bağladı ve beni sırtına alıyor ve sırtında taşımaya başlıyor. Derken gözlerim bir kristal avizeler vardı eskiden. Böyle gözümüze tutardık da çatlak çatlak görürdük.
Hı hı. Evet, evet.
O şekilde görmeye başladı.
Allah razı olsun, sonradan plakasından bulduğumuz bir motokurye, onun da adı Ahmet, adaşım çıktı. O Tayfun'a yardım ediyor, beni ortaya koyuyorlar ve ilk önce özel bir hastaneye, oradan da Göztepe SSK'ya götürüyorlar.
Yani o günü ambulanslar yok. İnsanların birbirine birlik ve beraberlik içerisinde el yordamıyla, motosikletlerle, şahsi araçlarla götürülüyor hastaneye aslında.
Evet. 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 Yani o gün nedense ambulanslar da ortadan kaybolmuştu ve <laughs> bayağı bir sürede zaten ambulanslar devreye giremedi.
Hı hı. Hı hı.
Bakın ondan bir ay sonra bir Beşiktaş Stadı'nın orada bomba patladı ve bütün ambulanslar bir anda 30-40 tane ambulans oraya yığıldı ve ikinci bomba patladı.
Hı hı.
Üçüncü bomba da olabilirdi. Ve ambulanslar yine o kadar tehlikeye rağmen orada hazır bulunmuşlardı. Fakat 15 Temmuz'da ambulans parmakla sayılacak kadar azdı. Hep motokuryeler, Allah razı olsun onlardan.
Anladım.
Ve ben kan revan içerisinde giderken yine o ses bana telkin veriyor diyelim. Ahmet, en yakın hastaneye yetişeceksin. Sen ağır bir şekilde beyin kanaması geçiriyorsun. Kafandan vuruldun. Ve uyumayacaksın ve kusmayacaksın. Ya şimdi ben
Direniyorsunuz aslında kendinize.
şimdi bir insanın, beyin kanaması geçiren bir insanın uyumaması gerektiğini, istifra etmemesi gerektiğini nereden bileceğim bilemem ki, ben mimar adamım yani <laughs> inşaatla uğraşan biriyim yani.
Hı hı. Hı hı.
Tabii o telkinler, ben bunların da Allah tarafından olduğunu düşünüyorum. Ve ilk önce özel hastaneye giderken babamın yanından geçiyoruz. Kan revan içerisindeyim. Babam bakıyor ve diyor ki ah diyor ya, çocuğa bak diyor, ne kötü olmuş diyor ya. Allah'ım diyor yardım et. Bilmiyor ki oğlu gidiyor yan tarafından.
Anlayamadı.
Anlayamaz çünkü ya bir mahşer. Ve Tayfun'un bana söylediği ve daha çok beni etkileyen olay şuydu. Tayfun diyor ki seni sırtıma aldım ve koşuyoruz.
Hı hı.
Vurulan binlerce insan var. Yaraları taşımaya çalışıyoruz diyor. Ve hala diyor ateş ediyorlar diyor.
Ateş ediliyor.
Nasıl bir daha vurulmadık Ahmet diyor. Hayret ediyorum diyor. Ya bu hainler, darbeci hainler, ben kutsal olan bir görev olarak görüyorum askerliği, asker üniformasını.
Hı hı. Hı hı.
Hala ben askerliğe aşık bir insanım. Onlar bu kamuflajları çalmış hainler olarak görüyorum onları. Yaralılarımızı taşımaya bile izin vermediler ki Türk milleti aman diyene silah çekmemiş insandır. Sadece bir elini kaldırması bile bize yeter bir durumdu.
Yeterlidir.
Yani şey yapmamızı, vurmamamızı gerektiren bir şeydi. O yüzden bunlar yaraları taşımaya bile izin vermediler yani. Yaptıkları hainlik, yani bu Çok üst seviyede bir hainlik yaptılar.
Neden iki hastane değiştirdiniz?
Hanımefendi tabii bunun peşine daha gitmedik. Niye gitmedik?
Hı hı.
Özel hastaneye gittiğimizde tabii bana anlatılanlar bunlar.
Hı hı.
Çok yaralılar gelmiş ve askerler, şeyler de doktorlar ve hemşireler de çok korkuyormuş.
Hı hı.
Beni o şekilde bile babamın bir imzasıyla bırakıp başka bir hastaneye gitmek için beni salmışlar orada. Yani daha doğrusu ölecek diye düşünmüşler. Normalde öyle bir şey yapmaları yasak.
Ağır yaralısınız.
Yani tabii ağır yaralıyım ve babam bayağı bir orada sesini yükseltmiş. İşte oğlumun hemen ameliyatını yapın.
Hı hı.
Çünkü gidiyorsunuz yani. Fakat doktorlar da bir şey yapamamışlar. Yani bir korku şeyi vardı ve imza ile babama beni teslim etmişler. Allah razı olsun Ebu Bekir Durmuş diye bir göz doktoru Göztepe SSK Hastanesi'nde darbeyi duyuyor.
Hı hı.
Duyunca abdestini alıyor ve doktor elbiseleriyle şeye geliyor. Köprüye geliyor. İnsanlara en azından diyor pansuman yaparım, bir şeyler yaparım, bir işe yararım diye düşünüyor. Ve o sırada biri vuruluyor ve şans eseri bir ambulans buluyorlar. Ambulans da bizim özel hastaneye getiriyor. Ebu Bekir hocam da orada. Daha sonra beni babam imza vererek aldığında ambulansı yakalıyor ve beni ambulansa koyuyorlar. Ebu Bekir hocam da diyor ki siz merak etmeyin diyor. Göztepe SSK'da ben doktorlara haber verdim diyor.
Hı hı.
Ahmet'i bekliyorlar diyor. Yani o da Hızır gibi bana yetişti yani.
Bir mucize.
Mucize yani.
Evet.
Beni götürüyorlar. İlk doktor bakmış, demiş ki ya başka hastaneye götürün, bu kadar ağır beklemiyorlardı beni.
Hı hı.
Ondan sonra Ebu Bekir hocam ne dediyse ilk önce beni ameliyata alıyorlar. Allah razı olsun Başar Topkoru benim doktorumdur. Mükemmel bir ameliyatla beni tekrar hayata döndürüyor. Ve yaklaşık 8 gün yoğun bakımda kaldıktan sonra yaklaşık da iyileşme sürecim bir senenin üzerine geçti.
Uzun bir süre.
Tam manasıyla iyileşmemde konuşmamın düzelmesi ve şey olması 2 seneyi buldu.
Hı hı.
Ben bir bebek gibi konuşuyordum. Allah'a şükürler olsun. Tabii burada gazi arkadaşlarımızla görüştüğümüz zaman aldıkları yaralar ve iyileşme süreçleri tamamen ters orantılı.
Hı hı.
Yani aldıkları yaraya bakıyorsun fakat iyileşme süreçlerine bakıyorsun.
Hı hı.
Diyorsun ki bu adam bu yarayı alıp da iyileşmesi mucize diyorsunuz yani. Ama Allah'a şükürler olsun.
Allah bize sağlığı tekrardan yerine verdi.
Çok şükür. Bir hafıza kaybı yaşadınız mı peki?
Bir sene, tam bir sene, pardon özür dilerim, 6 ay bir hafıza kaybı yaşadım ve konuşamama durumu yaşadım.
Bir sene boyunca. Hı hı.
Yani tekrar okumayı tekrardan öğrendim. Yazmayı tekrardan öğrendim.
Sil baştan her şey.
Sil baştan oldu ve her şey bir anda yerine geldi. 6 ay sonra tam manası yerine geldi. Ve konuşmam biraz uzun sürdü takılarak konuşma. Hala daha böyle konuşurken ufak tefek takılmalar yaşıyoruz ama yani geçmişe oranla baktığınız zaman yine konuşmalarımda ufak tefek sıkıntılar var ama Allah'a şükürler olsun, buna da şükür yine çok çabuk toparladım kendimi.
Gayet akıcı konuşuyorsunuz şu anda. Daha iyisiniz. Hı hı. Hı hı. Bu süreçte en büyük destekçiniz?
Eşim, babam, annem ve bütün akrabalarım diyebilirim. Niye?
Hı hı.
Akrabalarım içerisinde çok sevilen bir kişiyim. O yüzden çok destek oldular bana.
Hı hı.
Bu süreci tereyağından kıl çeker gibi bana yaşattılar yani.
Sağ salim atlattınız. Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
O gece birçoğumuz sokaklardaydık. Gencimiz, yaşlımız, hepimiz o şuurla, o bilinçle sokaklara indik. Kimimiz gazi, kimimiz şehit, kimimiz hiçbir şey olmadan evlerimize döndük.
Mücahit oldular.
Evet.
<laughs>
Siz o gece gazi oldunuz, o mertebeye ulaştınız. Tekrar programımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben de size muvaffakiyetleri dilerim ve yaptığınız işte de Allah ayağınıza taş değdirmesin derim inşallah.
Amin. Hepimizin inşallah. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.